Değerli satranç severler, açılış incelemeleri videolarımızda iki at savunmasında nihayet sona gelmeyi başardık. Bugün fil D üç ile başlayan ana varyantı inceleyeceğiz. Bu videoda göreceğiniz hamleler modern teoriye göre üç aşağı beş yukarı her iki tarafında en kuvvetli devam yolları olarak geçiyor. Tabii ki sıkı bir bilgisayar analiziyle aşağı yukarı eş varyantlar bulmak veya ilginç fikirler bulmak da mümkün ama dediğimiz gibi bu videoları yapmaktaki amacımız özellikle genç sporculara biraz açılışın ruhunu, dinamiklerini öğretmek. Ben de bu vesileyle hepinize çok teşekkür ederim. Çok güzel geri dönüşler aldık. Hem video altı yorumlar olsun, hem analiz satrancı telefonla arayıp ayrıca teşekkür eden takipçilerimiz, satranç severler olsun. Sizlerden gelen bu e, sevgi sayesinde biz de severek çalışmaya devam ediyoruz. Şimdi yine lafı fazla uzatmadan varyanta geçelim. Hızlı gidiyoruz. E dört, E beş, at F üç, at C altı, fil C dört, at F altı, at G beş, D beş, E D beş, at A beş, fil B beş, D C, B C ve fil D üç. Son yıllarda daha iyi olduğu anlaşılan fil D üç hamlesinin amacı var. Tabii ki hamle hamle gitmeden önce biraz varyantın fikirlerini anlamaya çalışalım. Şimdi buradaki problem neydi? Siyah tüm planlarını G beş atını kovarak tempo kazanmak üzerine kurmuştu. Burada fil D üç hamlesi ata E dört karesini hazırlıyor aslında. Ve H altı hamlesi şimdi ilginç bir şekilde en doğru devam yolu değil. Burada siyahın doğru hamlesi at D beş ama neden H altı o kadar iyi değil? Ona bakalım önce. Yanlış anlamayın, H altı soru falan değil, yani kötü hamle değil ama H altıdan sonra beyaz rahat bir oyun elde ediyor. Çünkü işte plan uygulanıyor. Satrançta da zaten bu tarz e, dinamikler hep vardır. Yani beyaz son hamlesiyle, hemen geri alalım. Son hamlesiyle ilginç bir deneme yaptı. Ne yaptı? D piyonun önünü kapadı. Kendi C bir filinin gelişimini birazcık yavaşlattı ama E dört karesini kazandı. Yeni hamle yapıldığı zaman, ilginç bir hamle yapıldığı zaman ana plana devam etmeden önce rakibimizin konumda ne gibi değişikliklere yol açtığını incelemeliyiz. Biz ana planımıza şimdi aynı hamlelerle devam edersek işte burada at E dörtten sonra beyaz problemlerini çözüyor. O da şu oluyor. Şimdi at E dört almak söz konusu bile değil. Çünkü fil E dörtten sonra hem fil aktif oluyor hem sonraki hamle D üç ve hiçbir sıkıntısı kalmayacak beyazın. Piyon önde kalacak, tertemiz. F beş gibi şeyler olmuyor elbette. Vezir H beş var çünkü. Burada at D beş gitmesi gerekecek siyahın. E, H altı hamlesinin bir esprisi olmuyor. Zaten at D beş bir hamle önce tavsiye edilen en kuvvetli devam yoluydu. Ve burada beyaz şimdi rok e, ve kale E bir fil F bir gibi manevralarla rahatlıkla konumunu toparlayabiliyor. H altı e, bildiğiniz tempo kaybı, vakit kaybı olmuş oluyor. Biraz daha gidebiliriz. Örneğin fil E yediye at G üç, F beş karesine şimdi fil oturtmak istiyor. Zaten beyazın burada olayı D üç filiyle ilgili sıkıntıyı çözdükten sonra vezir kanadındaki taşlarını rahat bir şekilde oyuna girmek. Zaten er önde. Siyahın şu an çok ciddi bir inisiyatifi yok. Çünkü o geçen videolarda gösterdiğimiz siyahın böyle E dört, F beşli dinamik oyunu burada yok. Örneğin G altıya kale E bir ve devamında fil F bir çekmesi çok olası. Kısa rok atarsa da tabii ki fil F beş. O yüzden H altıya geçiyorum. Burada siyahlarla at D beş e, oynamalısınız. Eğer rakibiniz de at D beş oynamazsa satranç yeteneğinizi, bilginizi, hesap gücünüzü, açılış anlayışınızı kullanarak refüte etmeye çalışacaksınız. Ama dediğim gibi burada at D beş harici hamleler sorun çıkarmıyor beyaza. Şimdi at D beş hemen tehdit yapıyor. Yani H altıya gerek yok çünkü zaten faydalı at hamlesini yaparak G beşi rahatsız edebiliyorduk. Neden H altı süreyim, öyle değil mi? Şimdi burada at E dört artık iyi olmazdı. At E dörde çünkü sanırım F beş kuvvetli olabilir. Bunu analiz etmedim ama at E dört diye bir hamle yok. Artık vezir H beşler de problem değil çünkü ne güzelliği oldu. H altı zayıflığım olmadığı için G altıyı sürebiliyorum. At E dört diye bir hamle yok. Burada iki tane hamle var. Biri H dört çok anormal bir hamle. Ben hiç tehlikeli olmadığını düşünüyorum. Oynanması gereken hamle de at F üç. H dörde bakalım. Rakibiniz ilginçlik olsun diye yapabilir. Ben de siyahlarla bir E dört, E beşçi olarak bana burada H dört oynansın isterim. Çünkü güzel bir varyant buldum. Benim hoşuma gitti. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Fil E yedi. At F dört de mümkündü ama ben fil E yediyi beğendim. Çok dallanıp budaklanmaması için varyantların ben beğendiğimi seçip size sunuyorum. Dediğim gibi bu konumu eğer database'e dökerseniz bir iki hamle öncesi ya da sonrası her konumda yaklaşık dört beş tane alternatif var. Her iki renk içinde. Yani bu çok karışık bir varyant, çok zengin bir varyant iki at savunması ama piyon yapısı aynı. Yani tüm varyantlarda piyon yapısı aynı olduğu için genel fikirleri bilmek yeterlidir. Yani ben bu hamleyi gösterdim. Başka hamle de rahatlıkla oynanabilir ama ben file yediyi beğendim. Burada beyazlar vezir F üç ile devam ederse de şimdi F beş hamlesi çok kuvvetli. Artık e, siyah amacına ulaşmış oluyor. Merkezi ele geçirdi ve taşları da gayet e, iyi yerleşmiş A beş atı hariç. Burada fil F beş tabii ilk aklımıza gelmesi gereken hamle, neden alınamıyor? Kale F sekiz açmazdan ata sald-, file saldırıyoruz. Ata da saldırıyoruz gerçi ama e, en azından onu bedava almak <laughs> istemiyoruz. Burada G dört belki beyaz riske girebilir ama ustalar vezir H beş oynamışlar ve G altı, fil G altı, H G altı, vezir G altı, şah D yediden sonra aşırı karmaşık bir konum oluşuyor. Taşa karşı üç piyon, hatta beyaz isterse vezir E altı şah, şah C yedi, vezir E beş şah, fil D altı ya da vezir G yedi şahla dört piyona kadar çıkartabiliyor avantajını. Burada belki siyahın şah B sekiz kaçması lazım. Ama beyazın da gelişim yapmadığını e, unutmayalım. Çok karışık bir konum. Ben açıkçası her zaman taş önde olan taraf olmayı seviyorum. Özellikle oyun ortası açılış konumlarında. Oyun sonunda elbette piyonlar daha da kıymetli duruma gelebilir.
Burada tabi beyaz vezir E altı şah yerine belki D üç deneyebilir. Bu bilgisayar analizine göre belki daha iyi bir hamle, daha insani bir hamle. Ama bunlarla çok vakit kaybetmeyelim. Çünkü H dörde file yedi ve F beş fikri siyahlarla en azından dengeli bir oyun veriyor. Her iki tarafında yani üç sonuçlu bir oyun elde edebiliriz bu şekilde. H dördü de tavsiye etmiyorum. Burada belki beyaz at C üç denemeli. E dörtlerden şu an için korkacak bir şey yok. İlginç tabii yani bu varyant. Ben mesela H dördün bu kadar sert olduğunu bilmiyordum ama dediğim gibi ustalar burada at D beş hamlesine at F üç dönüyorlar. Zaten bu sene oynanan Aronian Ding Liren oyununda da aynen bu şekilde devam edildi. Belki bir iki hamle fark olabilir ama aşağı yukarı o oyundaki hamle sırası ve e, piyon yapısı oluşacak. O yüzden ona bakalım. Siyah tabii ki fil D altı oynuyor. E beş yerini tutuyor. Gelişimini yapıyor. Rok. Ve burada artık gene şahsi kanaatim, burada iki tane hamle var. Biri rok, biri de at F dört ama sanırım artık siyahlarla oynamak için daha e, uygun bir oyun oynayabilmek için diyeyim, bir zarar vermek gerekiyor beyaza. Aksi takdirde dediğim gibi piyon önde kalacak. Yani şu konum da kötü değil aslında. Rok mesela kale bir, kale sekiz. Sanki diğer iki at savunmasındaki tipik konumlara çok benzediğini göreceksiniz. Siyah piyon geri ama bunu hiç sorun etmeden gelişim ve işte filin çaprazının açık olmasına güvenerek oynuyor. Bu şekilde de oynamak mümkün. Zevk meselesi ama ben dediğim gibi konumumda elle tutulur bir şeyler olsun isterim. O yüzden at F dört gelerek hemen bu fili yok etmek ve rakibin piyon yapısını bozmak isterim. Şimdi beyazın at F dörde karşı bunu engelleme gibi bir lüksü yok. Yani file iki falan çok yavaş olur. O fili vermek e, felakete yol açabilir. Bu tarz e, zaten gelişimde geriyken böyle bu tarz piyon yapısını koruma maksatlı kaçışları yapma lüksü yok beyazın. Açılışında bir dinamiği var sonuçta, yani bir piyon aldınız, bir gelişimde geri düştünüz, bazı tavizler vermek durumunda. Doğru hamle kaleye bir. Şimdi at D üç, C D üç ve tabii ki siyah iki at savunmasında bir oyuncu, siyahlarla oynayan bir oyuncu nasıl oynaması gerekirse öyle oynuyor. E beşi tutmuyor. Yine burada Aronian E beşi almamıştı oyunda ve Aronian gibi birçok kuvvetli usta çok tehlikeli. Gelişimi bu kadar ertelemek e, sıkıntı. Burada siyah vezir C yedi ya da kale E sekiz ile devam edebilir ve gerçekten e, çok zor bir konum. Beyazın kanadı geliştirmesi yine aynı kırmızıyla çiziyorum, işaretliyorum. Çok zor gözüküyor hele bu bingeç piyonlar yüzünden. O yüzden O sebepten dolayı burada at E beş alınmıyor. Ne oynanıyor? At C üç, kale E sekiz ve B üç. Galiba o oyunda böyle olmuştu. Ve C beş. Yani tabii Ding Liren bunu oynadığına göre ve en çok database'de de bu varyant olduğuna göre belli bir elo üzerinde her iki tarafında doğru devam yolu bu. Bilgisayarda zaten kafa kafaya değerlendiriyor. Beyaza tabii fazla erinden ötürü ufak bir üstünlük vermesini anlayabiliriz ama şunu da unutmamak lazım. <laughs> Biz insan olarak bunları oynayacağız. Yani bilgisayarlar arasında bir dünya şampiyonası mücadelesi değil bu. Eğer bilgisayar operatörü olsaydık belki farklı düşünebilirdik. Yani bilgisayarlar örneğin bu konumda belki o fazla piyonu çok güzel değerlendirme yolları bulabilirler ama ben beyazın konumuna baktığım zaman ürküyorum açıkçası. Şu an beyazlar tarafındayım. Yani siyahın fil çifti, merkezde piyonları var. E, ek piyon da zaten e, izole duble. Devam edelim. Bitiriyoruz artık videoyu. At E dört burada kuvvetli hamleymiş. Tabii ki açık konumda filleri vermiyoruz. Bakın siyah Capablanca kuralına göre kötü olmasına rağmen, yani merkezdeki piyonları siyah, fili de siyah renkte olmasına rağmen onu saklıyor. Değişmek istemiyor. Çünkü ileride belki F beş'le tekrar, e, o fil sahneye geri dönebilir. Burada fil A üç diye bir hamle var. Ve son olarak biraz tabii fazla ileri gittik ama burada siyahların da hamlesini biliyorsanız tamamen, e, kompansasyonlu, yani feda edilen ere karşı oyununuzun olduğu standart konuma ulaşabiliyorsunuz. Burada at C altı hamlesi çok kuvvetli. At C altı ünlem, C beş atla alınamıyor. Fille alındığı takdirde ise F beş'ten başlayan oldukça sert varyantlar var. Videoyu burada devam ettirmenin pek bir esprisi yok. Çünkü artık, e, konumuzun <laughs> dışına çıkmış olurduk. Son bir toparlama yapalım. E, iki at savunması günümüze kadar geldi. Ustalar hala oynuyor. Hatta artık, e, at F altı hamlesine, yani, e, beyaz dördüncü hamleye ulaştığı zaman at G beş değil D üç gittiği de çok oluyor. Yani iki at savunmasındaki er fedası bugünkü bilgisayarlar ve modern teori tarafından da onaylıdır. Gönül rahatlığıyla bu gambite girebilirsiniz. E, tabii ki masa başında oynarken türlü türlü şeyler olur. Çok güzel bir atak yapabilirsiniz. E, riskli bir varyant oynayıp hızlı bir galibiyet elde edebilirsiniz. Feda ettiğiniz erin, e, cezasını çekip oyun sonunda er geri kaybedebilirsiniz. Türlü türlü şeyler olabilir ama kesinlikle kötü bir açılış değil. Özellikle satrancını ilerletmek isteyen genç sporcularımıza da çok tavsiye ederim. Çünkü açık bir oyun, taktik bir oyun, çok fazla motif var. Merkez var, er fedası var, inisiyatif var, fil çifti var, gambitler var, tuzaklar var. Harika bir açılış. Her iki renkte de, e, teorisi bilindiği sürece rahatlıkla oynanabilir.